Türkiye'nin ilk milli silahlı drone sistemi Songar, geliştirilerek bomba atara dönüştürüldü. Savunma sanayi şirketi Asisguard tarafından özgün şekilde geliştirilen Songar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine ilk yerli ve milli silahlı drone olarak girdi. Abone olarak destek verebilirsiniz. Asisguard Sistem Mühendisi ve Songar'ın teknik proje yöneticisi Dilan Yılmaz Çakmak, bomba atar özelliğinin eklenmesinden sonra son olarak dört çarpı dört kara aracı entegrasyonu da sağladık. Songar, artık sınır ve sınır ötesi operasyonlarda pusulara, tehditlere karşı taarruz amaçlı daha etkin şekilde kullanılabilecek dedi. İlk yerli ve milli silahlı drone sistemi olarak tanınan Songar'a önemli bir güç katan bomba atar sistemi, Konya'nın Beyşehir ilçesi Huğlu beldesinde yerli silah üretimi yapan Aktaş Silah Sanayi geliştirdi. Songar'ın teknik proje yöneticisi Dilan Yılmaz Çakmak, ilk otomatik makineli tüfekten sonra bomba atar özelliği desteklenen Songar'da sistemi geliştirmeye ve faydalı yük modelleri eklemeye devam ettiklerini belirtti. Çakmak, askeri teknolojik sistem Songar, silahlı drone sistemlerinden farklılaşan özelliklere sahip. Songar, otomatik makineli tüfek ile teçhiz edilmiş üç kilometre yarıçaplı bir menzil içinde görev icra ediyor. Gerçek zamanlı görüntü aktarım sistemine sahip olan Songar, tekli veya çoklu drone sistemiyle hedef bölgenin belirlenmesi, tehdidi etkisiz hale getirme, operasyon sonrası analiz için veri ve video kaydı gibi kritik birçok görevi yerine getiriyor dedi. Asisguard olarak Aktaş Silah Sanayi ile bomba atar aşamasında çalışma gerçekleştirdiklerini belirten Çakmak, projemiz devam ediyor. Aktaş'la savunma sanayimiz için yenilikçi ve etkin bomba atar sistemi geliştirmekten memnunuz. Bomba atar özelliğinin eklenmesinden sonra son olarak dört çarpı dört kara aracı entegrasyonu da sağladık. Songar artık sınır ve sınır ötesi operasyonlarda pusulara, tehditlere karşı taarruz amaçlı daha etkin şekilde kullanılabilecek diye konuştu. Asisguard'ın Songar'a bomba atabilmesi için sistem ekleyen Aktaş Silah Sanayi Silah Danışmanı Metin Çankaya ise Asisguard firmasının geliştirdiği Songar'a üretmiş olduğumuz Aktaş A K kırk G L bomba atar silahımızı akuple ettik. Türkiye'nin tek yerli bomba atarı şu anda Songar'da mevcut. Sistemin sahada denemeleri devam ediyor. Bomba atar özelliğiyle Songar'ın gücüne güç kattık ve yerli savunma sanayimize Asisguard'la birlikte yenilikçi bir ürün sunduk dedi. Çankaya, Songar drone sistemine entegre edilen kendi üretimleri olan A K kırk G L bomba atarın namlu ömrünün beş bin atım olduğunu ifade etti. Çankaya, ürünümüz teknik özellikleri ve diğer imkan kabiliyetleri bakımından Mevcut dünya ordularının envanterinde olan bomba atarlara kıyasla daha üstün özelliklere sahip. Yerli savunma sanayi ürünü olduğu için de maliyet etkin yapısıyla öne çıkıyor. Bu özelliğiyle de yerli savunma sanayimizin büyük oyuncuları tarafından tercih ediliyoruz. Konya bölgesinde Milli Savunma Bakanlığı'nın silah üretimi alanında onaylı tek ana yüklenicisi olarak devam eden ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dışa bağımlılığını ortadan kaldıracak silah ve silah sistemlerini tamamen yerli ve milli hale getirecek birçok projemiz bulunuyor diye konuştu.